Bugün vallahi çok güzel bir gün. Nisan'ın 11'i ama çok güzel kar yağıyor. Galiba sezonu kapatmayacağız, <laughs> devam edecek. Derslerimiz de iyi, fena değil. Fakat oteller bütün hepsi kapalı. Bir tek karkay tesisi açık. Günübirlikçi çok geliyor. Arap çok geliyor. Avrupa'dan çok gelen var. Sarıalan'da orman köşkleri var. Ağaç evler var, villalar. Orada da çok kalıp buraya gelenler var. Çünkü yakın, 7 kilometre. Orada da çok kalan var. Bursa'dan da çok gelen var. Günübirlik çok gelen var. İşte İstanbul, İzmir. Şimdi tabii bu hafta da tatil olduğu için çocukların okullar çok günübirlik gelen var. Mesela Mart'ın 15'inde eriyor kar. Hiçbir şey olmuyor. Öyle seneler de oluyor. Ama bu sene çok bereketli. Zaten biliyorsunuz Türkiye genelinde yağış çok iyi. Onun için buraya da çok yağdı. Yani güzel bir sezon geçirdik, sıkıntısız. Çok iyi. İnşallah seneye de iyi olur. İşletmeciler memnun, herkes memnun.
Olan başbakan açıkladı. Savunma bütçesini 100 milyar euroya çıkarmışlar. Bu korkunç bir rakam. Ordu da